Koronavirüs salgınıyla mücadele edebilmek için ülkeler pek çok fabrika ve tesisi kuruluş amacından daha farklı şekilde kullanmaya başladı. Bunlardan biri de İsrail. İsrail Savunma Bakanlığı bir füze üretim tesisini solunum cihazı üretim tesisine dönüştürdü. Devlete bağlı İsrail Havacılık Endüstrisi'ne ait bir fabrikada kurulan tesiste Innovitec adlı İsrailli bir tıbbi cihazlar üreticisiyle işbirliği içerisinde ilk aşamada 30 solunum cihazı üretildiği kaydedildi. Tesiste Innovitec'e ait Ventway Sparrow adlı solunum cihazları üretilecek.
ה Ventway Sparrow זה מנשם שמאפשר הנשמה איכותית גם למבוגרים וגם לילדים.
Ventway Sparrow hem yetişkinler hem de çocuklar için kaliteli solunum sağlayan bir solunum cihazı. İsrail'de ve dünya genelinde kullanılmakta.
הוא בשימוש בארץ ובעולם, ומאפשר לעשות בו שימוש כרגע במשבר הקורונה שאנחנו נמצאים בו.
Şu anda karşı karşıya olduğumuz koronavirüs krizi sırasında da kullanılabilir. Solunum cihazı hem iyi eğitimli biri hem de daha az eğitimli biri tarafından kolayca kullanılabilir.
המנשם הוא קל מאוד להפעלה, גם לבן אדם מאוד מיומן וגם לבן אדם פחות מיומן.
Oksijen bağlantısına izin veriyor ve kaliteli solunumu kolaylaştırmak için mevcut tüm hastane sistemlerine bağlanabiliyor.
הוא מאפשר חיבורי חמצן ומתחבר לכל מערכות הבתי חולים הנמצאות על מנת לאפשר הנשמה איכותית.
İsrail Havacılık Endüstrisi ile olan işbirliğinden çok memnunuz.
אנחנו מאוד שמחים על שיתוף הפעולה עם התעשייה האווירית.
Bu işbirliği kısıtlı sürelerde üretimi artırmamıza ve tedarik zincirinde karşılaştığımız tüm zorluklarla başa çıkmamıza yardımcı oluyor.
שיתוף הפעולה הזה מאפשר לנו להגביר את הייצור בלוחות זמנים קצרים ולהתמודד עם כל האתגרים שנמצאים היום בשרשרת האספקה.
İsrail Havacılık Endüstrisi tesiste bir haftada yüzlerce solunum cihazı üretilmesini hedefliyor.
אנחנו חונכים היום קו ייצור של מערכות נשימה מבית חברת אינובוטק מרעננה.
Bugün İsrail'de yaratılan, İsrail'de geliştirilen ve kullanılan bir sistemin Ranana merkezli Innovitec şirketinin solunum cihazlarının üretileceği bir montaj hattını hizmete sokuyoruz.
מערכת שיוצרה בישראל, פותחה בישראל, נמצאת בשימוש, ואנחנו בתעשייה האווירית נענינו לאתגר השעה, לצורך לתת מענה למדינת ישראל בתקופה זו של הקורונה.
Biz İsrail Havacılık Endüstrisi olarak günümüzün en büyük sorununa, koronavirüsün bu dönemde İsrail'e bir yanıt verme ihtiyacına kayıtsız kalmadık. Füze mühendislerini, uzay mühendislerini aldık ve bunları Innovitec'teki ekibe bağladık.
לקחנו את מהנדסי הטילים ואת מהנדסי החלל וחיברנו אותם לצוות של חברת אינובוטק.
Rekor bir hızla montaj hattı kurduk ve üretime başlıyoruz.
הקמנו קו ייצור במהירות שיא, והיום אנחנו מתחילים.
Yeni koronavirüs çoğu insanda hafif veya orta dereceli semptomlara neden oluyor. Ancak özellikle yaşlı insanlar ve mevcut sağlık sorunları olan kişilerde hastalık daha ağır seyrediyor ve ölümlere yol açabiliyor. Dünyanın pek çok ülkesinde hastaneler tedavi için ağırlıklı olarak solunum cihazına ihtiyaç duyuyor.